Kapsakina Bünyamin bela xwe pê nede.
Bünyamin.
Söyle.
Salak mı bu Bünyamin?
Ha işte îro zû were malê, tamam? Îro zû were malê.
Gel ben sana bir şey vereyim, erken git eve gel.
Ne vereceksin?
Öpeyim seni. Muah. Muah. Bu paradan daha değerli. Hadi git eve. Bünyamin tu xêrê nebînî. Ne? Gel seni de öpeyim. Muah. Muah. Lan ne çocuklar bana para veriyor.
Al abi.
<laughs> He, bana baksana, ben dilenci miyim burada?
Abi çok istiyordun.
Sen bana niye para verdin?
Çok istiyordun abi.
Ben ne zaman istedim?
TikTok'ta görüyoruz.
E sen de bana para vereceksin.
Abi.
E sen paran var mı?
Var abi, var.
Ver alayım. Hazır mısınız? Bir tane senin, bir tane senin.
Ben bunun fiyatı ne kadar?
Ne kadar aldın?
Ne kadar aldın? 32 TL.
Niye?
32. Au.
Teşekkür ederim.
Onun hakkını verin şimdi.
Bre ne koy para basın?
Ben seyyar satıcıyım.
Vallahi
Ben bunları aldım kendi paramla.
Yapması lazım.